Vay be, Beşiktaş'ta resmen taşlar yerinden oynuyor desek yeridir. Yeni yönetim ve teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in gelişiyle birlikte Kara Kartal'da adeta bir devrim yaşanıyor. Taraftarlar acaba nasıl bir takım izleyeceğiz diye merakla beklerken kulislerde fısıltılar aldı başını yürüdü. Anlaşılan o ki Solskjaer Norveç fırtınası gibi esip kadroyu baştan aşağı yenilemeye kararlı. İlk gelen haberlere göre Norveçli hocanın raporu oldukça net. Gedson Fernandes ve Rafa Silva dışındaki tüm oyuncular eğer kulübün kasasına tatmin edici bir teklif gelirse bavullarını toplayabilir. Bu Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar dönemlerinden sonra belki de en kapsamlı operasyon olacak. Özellikle beklentilerin altında kalan Bakhtiyar Zaynutdinov ve Amir Hadziahmetovic gibi yabancı isimlerle yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sadece onlar da değil, yerli oyunculardan Onur Bulut, Tayyip Talha Sanuç ve bir türlü taraftarla yıldızı barışamayan kaleci Ersin Destanoğlu'nun da kiralık olarak gönderilmesi gündemdeymiş. Bitmedi. Kiralık olarak gönderilen Al Musrati, Jackson Muleka ve Jean Onana için de dönüş biletleri pek parlak görünmüyor. Solskjaer bu üç ismi de yeni sezon planlamasında düşünmediğini yönetime iletmiş. Eğer iyi bir teklif gelmezse yeniden kiralama formülü masada olabilir. Bir de maaş yüküyle yönetimin başını ağrıtan Alex Oxlade Chamberlain var ki ona da kibarca kendine kulüp bul mesajı iletilmiş. Sakatlığı nedeniyle İngiltere'de tedavi gören Chamberlain'in Beşiktaş macerası kısa sürecek gibi duruyor. Forvet hattına yıldız yağmuru mu geliyor? Tabi bu kadar ayrılık olunca yerlerine kimlerin geleceği de büyük merak konusu. Özellikle Ciro Immobile ile yolların ayrılacak olması forvet hattında büyük bir boşluk yaratacak ama Beşiktaş yönetimi bu boşluğu doldurmak için kolları sıvamış durumda. Listede birbirinden iddialı isimler var. İlk göze çarpan Fransız ekibi Saint-Étienne'in 20 yaşındaki Belçikalı golcüsü Lucas Stassin. Eğer takımı Lig 2'ye düşerse ayrılmasına kesin gözüyle bakılan bu genç yetenek şimdiden birçok Avrupa kulübünün radarına girmiş. Teknik kapasitesi, oyun zekası ve bitiriciliğiyle dikkat çeken Stassin, hemşerisi Eden Hazard gibi adını duyurmak istiyormuş. Beşiktaş yönetimi de gelecek vadeden hırslı ve yetenekli tanımına uyan bu oyuncuyla golcü sıkıntısına uzun yıllar son vermeyi hedefliyor. Bu sezon ligde 28 maçta 12 gol 5 asistlik performansıyla göz doldurmuş. Ama Stassin tek aday değil. Premier Lig'den de bir dev gündemde Everton'da forma giyen Beto, Solskjaer'in özellikle istediği söylenen 1.94'lük Portekizli santrfor için satın alma opsiyonlu kiralık teklifi hazırlanıyormuş. Hava toplarındaki etkinliği ve bağlantı oyunundaki becerisiyle tam da Solskjaer'in aradığı profil olabilir. Biraz daha tecrübeli bir isim arayanlar içinse Lyon'dan ayrılmaya hazırlanan Alexander Lacazette ismi ön plana çıkıyor. Bir dönem Arsenal forması da giyen 33 yaşındaki golcü serbest kalacak olsa da yüksek imza parası ve maaş talebi yönetimi biraz düşündürüyormuş. Listede bir de Wolfsburg forması giyen Danimarkalı Jonas Wind var. 1.90 boyundaki bu santrfor da Beşiktaş'ın yakın takibindeymiş. Sadece forvet değil kanatlara da takviye şart. Bu noktada İstanbulspor'un Malili sol kanat oyuncusu Gaoussou Kyassou Diarra için Beşiktaş'ın devrede olduğu konuşuluyor. 22 yaşındaki oyuncunun temsilcisi görüşmelerin sürdüğünü doğrulamış bile. Bu sezon 37 maçta 16 gol, 2 asistle oynaması ne kadar potansiyelli olduğunu gösteriyor. Ve gelelim Azerbaycan'dan gelen heyecan verici bir habere. Hani şu yeni Kerem Aktürkoğlu diye dillerden düşmeyen genç bir yetenek var ya, Murat Mammadov.
İşte Beşiktaş onun da peşine düşmüş. Aslında sadece Beşiktaş'ta değil, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da gözü bu 19 yaşındaki pırpır kanat oyuncusundaymış. Hatta Alanyaspor ve Antalyaspor'un da scoutları onu yakın markaja almış. Neftçi PFK formasıyla Azerbaycan Premier Ligi'nde bu sezon 15 maçta 1 gol 3 asiste imza atan Mammadov, Azerbaycan milli takımının tüm yaş kategorilerinde oynamış, hatta bir kez A milli formayı bile giymiş. Murat'ın ilginç bir de Türkiye geçmişi var. 2019'da henüz 13 yaşındayken Trabzonspor altyapısında denenmiş ve çok beğenilmiş, ancak o dönem ailesi oğullarının Trabzon'da tek başına kalmasını istememiş. Şimdi ise 19 yaşında parlayan bir yıldız adayı ve Türkiye'de oynamaya da oldukça sıcak bakıyormuş. En güzeli ne biliyor musunuz? Azerbaycan uyruklu olduğu için Süper Lig'de yabancı kontenjanından sayılmayacak. Bu da onu Beşiktaş için daha da cazip kılıyor. Sol bek pozisyonu için de sürpriz bir gelişme yaşanmış. Bu sezon Fenerbahçe'de kiralık olarak forma giyen Filip Kostic menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a önerilmiş. Masuaku'nun takımdaki geleceğine göre bu transferin değerlendirileceği söyleniyor. Juventus'la bir yıl daha sözleşmesi bulunan Sırp oyuncunun İtalya'da kalmayacağı ve 4-5 milyon euro civarında bir bonservisle ayrılabileceği konuşuluyor. Solskjaer'in vizyonu, dinamik ve başarıya aç bir takım. Görünen o ki Solskjaer sadece bugünü değil, geleceği de düşünen genç, dinamik, hırslı ve yetenekli oyunculardan kurulu hem istikrarlı hem de başarıya aç bir takım kurmayı hedefliyor. Kanatlara, savunmaya ve hücum hattına yapılacak takviyelerle Türkiye ve Avrupa'da başarı kovalayacak geniş bir kadro planlıyor. Bu arada kulüp mali konularda da önemli adımlar atıyor. Bankalar Birliği'ne olan borcun 1 milyar 278 milyon 828 bin TL'lik kısmının ödenmesi transfer bütçesi için de olumlu bir sinyal olabilir. Kısacası Beşiktaş'ta sular bir süre daha durulmayacak gibi. Taraftarlar bu büyük değişim rüzgarının sonunda nasıl bir Kara Kartal izleyeceklerini sabırsızlıkla bekliyor. Heyecan gerçekten dorukta.